Merhabalar sevgili takipçilerim. Allah'ın selamı üzerinize olsun ve melekler yoldaşınız olsun. Bu videomda Anadolu insanlarının Hazreti Hızır ile karşılaşma anılarını sizlerle paylaşacağım. Bu gerçek ve etkileyici hikayeler, hem maneviyatımızı güçlendiren hem de umut ve sabır aşılayan özel anılardır. Hazreti Hızır'ın mucizevi dokunuşları ve yol göstericiliği, yüzyıllardır Anadolu'da anlatılır. Hatta bu anıların birçoğu günümüzde yaşanmıştır. Şimdi, bu kutsal karşılaşmalardan 7 tanesini sizler için seçtim ve hazırsanız anlatmaya başlıyorum. 1. Salih Efendi'nin anısı, ekin tarlasında karşılaşılan yabancı. Salih Efendi, Anadolu'nun küçük bir köyünde yaşayan, sabah namazını hiç aksatmayan, dürüst ve sessiz bir çiftçiydi. Yaz ortasında, güneşin kavurduğu bir günde tarlasındaydı. Sırtından terler akıyor, elindeki çapa bir türlü hafiflemiyordu. Tam o sırada, sırtında eski bir aba, elinde baston olan biri tarlanın kenarından sessizce ona yaklaştı. Adam yaklaşırken selam verdi. "Bu ekinleri nasıl bu kadar güzel yetiştirdin evlat?" diye sordu. Salih Efendi hafifçe gülümsedi. "Ben yetiştirmedim, Allah yetiştirdi. Ben sadece çalıştım," dedi. Yabancı adam başını salladı. Sonra tarlaya doğru baktı. "Bu toprak senin emeğini kabul etmiş. Bereket bundan sonra da seninle olacak. Ama sana küçük bir sır vereyim," dedi. "Toprağı her cuma sabahı suyla tanıştır. Rızkın açılır, bolluk eksik olmaz." Salih Efendi tam teşekkür etmek için eğildi. Ama başını kaldırdığında adam gitmişti. Ne iz vardı, ne ayak sesi. Gözden kaybolmuştu. Hemen tarlayı bırakıp köye döndü. Gördüklerini anlatınca, köyün yaşlıları başlarını sallayarak şöyle dediler. "Sen Hazreti Hızır'ı görmüş olabilirsin evlat. O, ihtiyaç sahiplerine böyle görünür. Sözü boş olmaz." O günden sonra Salih Efendi her cuma sabahı erkenden kalkıp tarlasını sulamaya başladı. Yıllar geçse de tarlasında kuraklık görülmedi. Ekinleri her yıl daha bereketli oldu. Ve o günü, bir yabancının gelip dua gibi sözler bıraktığı günü hiç unutmadı. İkinci Fatma Hanım'ın anısı, yol kenarında bekleyen adam. Hikaye, İstanbul'da yaşayan Fatma Hanım'a aittir. Bu olayı yıllar sonra bile anlatırken gözleri dolar, sesi titrer. Fatma Hanım, 1980'li yıllarda genç bir kadındı. Eşiyle birlikte maddi zorluklar yaşıyorlardı. Bir sabah işe gitmek üzere evden çıktı. Otobüs durağına yürürken içini büyük bir sıkıntı kapladı. Bugün yine borç neyle ödenecek Diye düşünürken gözleri dolmuştu. Kimseye belli etmeden kendi içinde dua etti. Allah'ım, ne olur bana bir yol göster. Artık ne yapacağımı bilmiyorum. O sırada yol kenarında bir adam gördü. Elinde baston, yaşlı ama yüzü aydınlık biriydi. Göz göze geldiler. Adam birden ona seslendi. Kızım, sıkıntı dediğin şey gelir geçer. Ama unutma, her sıkışıklığın içinde bir kapı vardır. O kapının tokmağı duadır, dedi. Fatma Hanım, hiç tanımadığı bu adamın ne dediğine şaşırmıştı. Ona hiçbir şey anlatmamıştı ama adam içini okumuş gibiydi. Teşekkür etmek için adım attı. Ama adam çoktan yürümüş, kalabalığın içinde kaybolmuştu. O gün boyunca onu bir daha hiç göremedi. Aynı günün akşamında, eşi eve geldiğinde yüzünde bir tebessüm vardı. Bir iş başvurusu kabul edilmişti. Aylarca iş arayan adam, o gün tam da Fatma Hanım'ın dua ettiği dakikalarda çağrılmıştı. Fatma Hanım bu olayı yıllar sonra şöyle anlatmıştı. O gün konuştuğum kişi bir insansa bile Allah tarafından gönderilmişti. Ama ben inanıyorum ki o Hazreti Hızır'dı. Çünkü söyledikleri sıradan sözler değildi. Sanki kalbimi okuyordu. O günden sonra Fatma Hanım her darlıkta önce dua etti, sonra bekledi. Çünkü artık biliyordu. Yolun kenarında biri duruyorsa, bazen o sadece bir yolcu değildir. Bazen görünüşte bir yabancı, gerçekte bir misafirdir. 3. Yusuf Bey'in anısı, çölde kaybolan yolcu. Bu olay, yıllar önce hacca giden Yusuf Bey'in başından geçti. O zamanlar hac yolculuğu bugünkü kadar konforlu değildi. Kafileler halinde, bazen saatlerce çöl yollarında yürümek gerekiyordu. Yusuf Bey bir gün, grubundan birkaç adım geride kalmıştı. Su matarası neredeyse boşalmıştı. Güneş tepedeydi. Sıcak hava neredeyse nefes almayı zorlaştırıyordu. Bir süre sonra kafilesinin izini tamamen kaybetti. Etrafında kimse yoktu. Göz alabildiğine kum ve sessizlik. Bir kayanın gölgesine oturup içinden dua etti. Allah'ım, bu halde ben ne yaparım? Kimse yok, yol bilmiyorum. Senden başka kimseden yardım istemem. Ne olur bana bir çıkış yolu göster. Tam o sırada uzaklarda bir karaltı belirdi. Beyazlar içinde yaşlıca bir adam yaklaşıyordu. Elinde bir baston vardı. Sessizce geldi, Yusuf Bey'in yanına oturdu.
Gülümsedi ve matarasını uzattı. "Susuzluk insanı zayıflatır ama sabır insana güç verir," dedi. Sonra elini kaldırıp uzakları işaret etti. "Bak, oradan dümdüz devam et. Kervanın yoluna yeniden çıkacaksın. Ama kalbin hep Allah'a dönük olsun." Yusuf Bey şaşkınlıkla teşekkür etmek istedi. Başını eğip matarayı yere bıraktı. Tekrar bakınca adam gitmişti. Ne yürürken ses duymuştu ne de uzaklaşan bir gölge görmüştü. Söylediği yöne yürüdü. Yaklaşık bir saat sonra uzakta kendi kafilesini gördü. Herkes onu kaybettiklerini sanmış, aramaya başlamıştı. Yusuf Bey bu olayı yıllar sonra şöyle anlatıyordu. "Ben o gün ölmekten değil, unutulmaktan korkmuştum. Ama Allah beni unutmamış. Yardım etti. O zatın Hazreti Hızır olduğuna bütün kalbimle inanıyorum. Çünkü çölde kimse yokken o bana hem su hem yol verdi." Dördüncü anı öğrenci Mehmet'in anısı. Yolunu kaybeden genç ve camideki ziyaretçi. Bu hatıra, İstanbul'da üniversite okuyan bir gencin başından geçmiştir. Adı Mehmet'tir. Yaşadığı dönemde ailesi memlekette, kendisi yurtta kalıyordu. Sınav zamanı yaklaşmıştı ve Mehmet yoğun stres içindeydi. Hem maddi sıkıntıları vardı, hem de iç huzurunu kaybetmiş gibiydi. Bir akşam, ne yapacağını bilemeden Fatih Camii'ne gitti. Sessizce oturup sadece şunu dedi: "Allah'ım, yalnız kaldım. Hem yorgunum hem çaresizim. Beni duyan var mı bilmiyorum ama sen biliyorsan bana yardım et." Az sonra yaşlıca bir adam onun yanına gelip oturdu. Sırtında sade bir ceket, elinde tesbih vardı. Gencin yüzüne baktı ve şöyle dedi: "Evladım, yolunu kaybetmiş gibi görünüyorsun. Ama bil ki en güzel yollar karanlıkta sabredenlere açılır." Mehmet bu sözlere şaşırdı. Adam ona, "Bazen insanlar çözümü kitaplarda, insanlarda, parayla bulur sanır. Oysa en yakın yardım, kalbinde Allah'ı unutmamakla gelir," dedi. Mehmet konuşmak istedi ama adam ayağa kalktı ve kapıya doğru yürümeye başladı. Gözünü ondan ayırmadan kapıya baktı. Ardından cami boştu. Adam kaybolmuştu. Ertesi gün, Mehmet'in beklemediği bir burs haberi geldi. Aynı hafta bir hocası ona gönüllü asistanlık teklif etti. İçinde bir ferahlık, üzerinde açıklayamadığı bir huzur vardı. O yaşlı adamın kim olduğunu öğrenemedi ama her zaman şöyle anlattı: "Ben yalnız olduğumu sanmıştım. Meğer gözetiliyormuşum. O akşam gelen kişi Hazreti Hızır'dı. Kalbimden öyle geçti."
5. Karadenizli Ahmet'in anısı, dağ yolunda karşılaşılan yol arkadaşı. Bu olay, Karadeniz'in dağ köylerinden birinde yaşayan Ahmet adında bir köylünün başından geçmiştir. Ahmet, geçimini hayvancılıkla sağlayan sade bir adamdı. Bir gün sabah erkenden dağ yoluna çıkmış, hayvanları yaylaya götürmek üzere yola koyulmuştu. Hava açıktı ama aniden sis bastı ve yönünü kaybetti. Cep telefonu çekmiyordu. Sesini duyan da yoktu. Saatler geçtikçe korkmaya başladı. İçinden sürekli dua ediyor. Rabbim bana bir yol göster, diyordu. Tam umudunu kaybetmek üzereyken, karşısına yaşlıca bir adam çıktı. Beyaz sakallı, nur yüzlü, sırtında koyu renk bir ceket vardı. Yanına yaklaşıp selam verdi. Evlat, burası doğru yol değil. Gel, seni patikaya çıkarayım, dedi. Ahmet hiç tereddüt etmeden arkasından yürümeye başladı. Adam önden gidiyor, arada dönüp sakın sağa sapma, uçurum var, diyordu. 15 dakika kadar yürüdükten sonra sis aralandı ve Ahmet önündeki geniş patikayı görünce rahatladı. Tam arkasını dönüp teşekkür etmek istedi. Yaşlı adam ortada yoktu. Etrafı taradı ama kimse yoktu. Ne ses vardı ne iz. Köye vardığında olanları büyüklerine anlattı. Köyün imamı şöyle dedi. Senin duanı Allah duymuş evlat. O gördüğün Hazreti Hızır olabilir. Hızır aleyhisselam bazen en zor anlarda yalnızca Allah'a yönelen kalplere görünür. O günden sonra Ahmet o anıyı hep sakladı ama ne zaman dara düşse şöyle dedi. Yalnız değilim, ben dardayken Hızır yanımdaydı. 6. Mehmet Bey'in anısı, yol kenarında duran adam. Mehmet Bey, İstanbul'da yaşayan, işini kaybetmiş, ailesine bakmakta zorlanan bir babaydı. Günlerden bir gün, çok yorulduğu bir anda, cebinde son parasını harcamış halde, başını önüne eğerek yürüyordu. O kadar bunalmıştı ki, içinden sadece Allah'ım bana bir yol göster demekle yetindi. Akşamüstü bir parka oturdu, ne yapacağını bilemeden gözyaşlarını tuttu. Tam o sırada, yanında bastonlu bir adam belirdi. Nur yüzlü, üzerinde temiz ama eski kıyafetler vardı. Adam, ona döndü ve şunları söyledi. Evladım, üzülme. Allah bir kapıyı kapatırsa, bir başka kapıyı açar. Yeter ki sen niyetini temiz tut. Mehmet Bey birden şaşkınlıkla baktı. Ne o an için bir şey sormuştu ne de kendini anlatmıştı. Ama adam her şeyi biliyormuş gibi konuşuyordu. Mehmet Bey toparlanıp teşekkür etmek isterken, adam küçük bir kağıt parçası verdi. Üzerinde bir telefon numarası vardı.
Bunu ara. Sana iş lazım demiştin ya, aradığın yer orasıdır," dedi. Mehmet Bey gözyaşları içinde teşekkür etti. Başını kaldırıp tekrar bakmak istediğinde, adam çoktan gitmişti. Çevresine baktı. O yaşta birinin o kadar hızlı yürüyüp kaybolması mümkün değildi. O gece numarayı aradı. Telefona çıkan kişi, "Seninle görüşmek istiyorum," dedi. Ertesi gün gitti, tanımadığı biri ona iş teklif etti. Üstelik tam da kendi becerilerine uygun bir işti. O günden sonra Mehmet Bey, o adamı hep hatırladı. Ne zaman birine anlatsa, şu sözle bitirirdi: "Ben o gün Hazreti Hızır'ı gördüğüme inanıyorum. Çünkü o bana görünmeden önce hiçbir şeyim yoktu. Sonrasında her şey yoluna girdi." 7. Hatice Hanım'ın anısı, otobüs durağındaki yabancı. Hatice Hanım, Ankara'da yaşayan emekli bir öğretmendi. Kışın soğuk bir gününde şehir dışına gitmek üzere otobüs durağında bekliyordu. Kar başlamıştı, rüzgar keskin esiyordu. Elindeki küçük çantasına sıkıca sarılmış, içinden dua ediyordu. "Allah'ım, beni bu yolda yalnız bırakma. Gideceğim yerde kalacak kimsem yok. Sadece senin yardımına güveniyorum." O sırada otobüs durağına sakince yürüyen bir adam yanaştı. Üzerinde ince ama tertemiz giysiler, elinde bastona benzer bir değnek vardı. Yüzü sakindi, gözleri derindi. Adam ona dönerek dedi ki, "Korkma. Gideceğin yerde seni bekleyen bir kapı var. Ama ilk kapı kapanacak, sabret. Asıl nasip ikinci kapıdadır." Hatice Hanım şaşkınlıkla bakakaldı. Çünkü bu sözler sadece onun kalbinde tuttuğu düşüncelerle ilgiliydi. Hiç kimseye bahsetmemişti. O anda otobüs geldi. Kadın tam binecekken adam tekrar konuştu. "Eğer o kapı açılmazsa ardına bakma. Devam et. Hakkın olan sana verilecek." Hatice Hanım otobüse bindi. Birkaç durak sonra dönüp baktığında o adam durakta yoktu. Otobüs yavaş gitmişti. Adamın yürüyerek o kadar hızlı kaybolması mümkün değildi. Gittiği şehirde, kalmayı düşündüğü ilk yerden olumsuz yanıt aldı. Umudunu kaybedecekken, eski bir öğrencisinin tesadüfen orada olduğunu öğrendi. O öğrenci onu ağırladı, yardım etti, başka bir iş kapısı da açıldı. Sonradan düşündüğünde hep şunu söyledi: "O adamın söyledikleri harfi harfine gerçekleşti. Ne zaman yalnızım sansam, o sözü hatırlarım. Korkma. Asıl nasip ikinci kapıdadır."
Ben o gün Hazreti Hızır'la karşılaştığıma kalpten inandım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu kıssalar yüreğinizi ısıttıysa videomuzu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve Bilgi Dünyası kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun ve Allah'ın melekleri yoldaşınız olsun.